Ama Volkan Bey, bir kutu gelmiş Huawei'den.
Evet, Huawei'den bir kutu geldi. Bayağı da bir kutu geldi. Şu anda Mate 40 Pro geldi ve büyük bir kutuyla geldi. Huawei Türkiye'nin herhalde ufak sürprizleri var bize. Hemen kutuyu açalım. Evet, kutuyu açtığımız zaman tabii ki burada daha şöyle size göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi asıl günümüzün konusu olan Huawei Mate 40 Pro burada. Ve bunun bize ne sunacağını kutu içine biraz sonra göreceğiz. Huawei bir sürü şey koymuş bunun içine. Çok teşekkür ediyoruz onlara. Mesela şöyle bir tane çay koymuş, meyve çayı koymuş. Hakikaten bu dönemde ihtiyacımız var. Bununla beraber bir tane kolonya koymuş. Baktım. Burada ya Müge Hanım, siz Godiva'da çalışıyorsunuz. <laughs> Size bir kıyak olmuş, Godiva çikolata göndermişler. Hakikaten evet, hakikaten teşekkür ediyoruz.
Evet, harika olmuş bu. Godiva güzeldir, Godiva.
Godiva mı diyorlar? Ha, bak Godiva diyoruz biz ama bak ismi meğersem Godiva'ymış. Burada da bir böyle kahve, nasıl söyleyeyim bunu, filtreleme ya da çay demleme. Artık çayı demleyeceğiz ya bunun içinde. Çayı demleyeceğiz ama bundan kahve demlenir mi çok zannetmiyorum ama çay için mükemmel bir şey diye düşünüyorum. Tabii ki madem bunu göndermişler, bunlar herhalde bize anladığım kadarıyla yeni yıl hediyesi olduğunu düşünüyorum. Ve bir de çok güzel arkadaşlar bir benim de sık sık kullandığım bu şekilde çift cidarlı bir bardak var burada. Oldukça güzel. Bu bardağı herhalde buna bu şekilde koyacağız ve çayımızı da bunda demler ve bundan sonra da içeriz. Zaten incelemede de mutlaka mutlaka bunu inceleyeceğiz. Şimdi ne yapalım? Telefonları gelin hep beraber kutusunu açalım. Ve Huawei Türkiye'de bize gönderdiği bu ürünlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Umarım 2021 yılı hepimiz için çok ama çok daha güzel bir şekilde geçer. Hadi gelin telefon kutusunu açalım. Arkadaşlar dilerseniz hemen telefonumuzun kutusunu açalım. Dediğim gibi güzel bir kutusu var. Şöyle bir yuvarlak bir dairesel bir burada efekt var. Bu da tabii ki telefonun arka tarafındaki o kamera yapısına işaret ediyor. Dediğim gibi Huawei'nin açıkçası kutu tasarımları her zaman iyidir. Ve böyle şey yaparak, bazı böyle mesajlar da bize sunarak bu noktada hakikaten en iyi sunuyor diyebiliriz. Dilerseniz telefonumuzun hemen kutusunu açalım. Ben de çok fazla merak ediyorum. Biliyorsunuz Ekim ayına tanıtılan bir telefondu ve Android ekosisteminin şu anda en tepesinde yer alan telefondan bahsediyoruz. Huawei Mate 40 Pro kesinlikle performansıyla öne çıkan bir telefon. Kirin 9000 Yonga setiyle kesinlikle ama kesinlikle şu anda dediğim gibi dünyanın en hızlı Android telefonu diyebiliriz. Telefon burada şu an görünüyor. Şurada kırmızı bir düğmesi var. Gerçekten çok şık görünüyor. Telefonu hiç açmıyorum. <laughs> Hemen kenara koyuyorum. Buradan tabii ki neyimiz var? Bir kutumuz çıkıyor arkadaşlar. Huawei Türkiye bana dedi ki bunun içinden dedi böyle bir silikon kılıf çıkacak ama bu silikon kılıf dedi Türkiye'de satılacak modellerde olmayacağı söylendi. Ya bunun sebebini açıkçası bilemiyorum ama böyle bir şey geldi bana. Telefonda tabii ki şu an dünyanın en hızlı şarj. Tabii ki baktığınız zaman şu anda Xiaomi'nin falan var ama yani en azından Türkiye'de satılan telefonlar açısından içinde söylüyorum. En hızlı şarj şu anda bu. Huawei'nin şarj aleti 66 Watt hızlı şarj desteği var. Ne kadar sürede bu 4400 mAh pili şarj edecek? Bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bununla beraber tabii ki neyimiz var? Yani şarj aleti kutu içinden çıkıyor. <laughs> Ne öyle söyleyelim. Herhalde 2021 yılı içinde arkadaşlar yani birçok markada birçok kesinlikle modelde bunu göremeyeceğiz. Bu şarj aletlerini falan göremeyeceğiz. Çok enteresan tabii ki burada bir tane tip C bağlantı kablomuz var. Bu da oldukça yeterli bir performans sergileyecektir diye düşünüyorum. Huawei bir de bu telefonun içine açıkçası bir kulaklık koymuş. Yani kulaklık, yani dediğim gibi birçok insanın aslında bu segmentte telefon kullanıyorsanız hani kim ne derse desin kesinlikle bir Bluetooth kulaklığınız vardır. Hatta muhtemelen de Huawei FreeBuds Pro gibi bir ürün kullanıyor olabilirsiniz diye tahmin ediyorum ama Huawei'nin bunu koyması kesinlikle bence güzel. Yani belki kablolu kulaklığı da kullanabilen insanlar için bence güzel bir tercih. Oyuncular belki dediğim gibi FreeBuds Pro'yu kullanabilirler ama dediğim gibi gün içinde atıyorum şarjınız bitebilir, Bluetooth kulaklığınızın şarjı bitebilir, şudur budur, bu da ihtiyacınız olabilir diye. Bu da tip C bağlantı girişine sahip bir açıkçası kulaklık buraya konduğunu görüyoruz. Bu oldukça güzel. Dilerseniz telefonumuzu açalım. Ben de hakikaten telefonu çok ama çok fazla merak ediyorum. Siyah renkli bir telefon. Yani tek kelimeyle muhteşem görünüyor ya. Ya arkası cam. Yani yan taraflar 88 derecelik bir burada şelale ekran var. Yani tek kelimeyle muhteşem bir görünüm. Şöyle söyleyeyim, bunda bir koruyucu film var. Bunu da söyleyelim. Çünkü bu da kim ne derse desin bence önemli detaylardan bir tanesi bir koruyucu film arkadaşlar burada net bir şekilde görebiliyoruz diye düşünüyorum. Telefon açılıyor. Dilerseniz ne yapalım? Bu telefonu yapılandıralım. Çünkü birçok insan soracaktır. Abi hani ben telefonu, Huawei telefonu alacağım. Bir şekilde Google uygulamaları bu telefonda bulunmuyor diyeceklerdir. Ne yapacağız diyeceklerdir. Hadi gelin hep beraber telefonun yapılandırmasını yapalım. Arkadaşlar telefonu açtık. Yani dediğim gibi çok fazla orada gösterebileceğim şeyler yok. Yani dil seçeneği var. Efendim Wi-Fi'yi falan filan yapılandırıyorsunuz. İşte Huawei girişini yapıyorsunuz. Huawei girişiniz yoksa, eğer kimliğiniz yoksa da giriş diyorum, özür dilerim. Huawei kimliğiniz yoksa da çok kolay bir şekilde oluşturabiliyorsunuz. Ve hemen arkadaşlar daha sonra bize en çok merak edilen şeylerden bir tanesi olan bu telefonları nasıl yapılandıracağız ya da diğer arkadaşlar kullandığımız uygulamaları nasıl getireceğiz diyen birçok insan var. Çok basit. Zaten bu ekran bize geliyor ve diyor ki ne yapacaksın diyor ya, başka bir cihazdan veri aktar. Huawei bulut yedeklerinden geri yükle diyor. Eğer eskiden kullandığınız bir Huawei dediğim gibi telefonunuz varsa oradaki yedeği de bu telefonu hemen alabilirsiniz ya da yeni cihaz olarak kur diyor. Fakat biz başka bir cihazdan bilgileri ve kullandığımız uygulamaları geri al dediğimiz zaman direkt olarak fon kullan uygulamasına giriyor arkadaşlar.
Diyor ki eski cihazın türünü seç. Diğer Android cihaz diyoruz arkadaşlar. Eski cihaza Phone Clone uygulaması yükleyin diyor. Biz Phone Clone uygulaması yükledik mi? Yükledik. Bu eski telefon dedik arkadaşlar. Bu uygulamayı kullanırken kullanabilirsin dedik her şeyimizi. İzin verdik Phone Clone uygulamasına. Çünkü dediğim gibi birçok şeye ulaşacak ve birçok şeyi alacak. Buradan ileri diyoruz. İzin ver diyoruz. Bu da her şeye izin ver diyoruz. Arkadaşlar buradan ben barkodla değil de manuel olarak ayarla diyorum. Buradan direkt olarak zaten Wi-Fi çıkıyor. Ve buradaki Wi-Fi şifresini 280 91 561 tıklıyorum. Ve bağlan diyorum. Şu anda gördüğünüz gibi uygulamalar var arkadaşlar buradan. Bakın en altta uygulamaları görüyorsunuz. En altta uygulamaları gördüğünüz zaman bunların hepsini seçme imkanına sahibiz. İstediğimiz uygulamaları buradan rahat bir şekilde yükleyebileceğiz. Google'ları maalesef yükleyemiyoruz. Ama diğer uygulamaları Instagram'mış, işte Maçkolik'miş falan filan gibi, Modern Combat 5 gibi arkadaşlar oyunları buradan çok rahat bir şekilde, hatta PUBG'yi de buradan oynayabileceğiz, yükleyebileceğiz arkadaşlar. Çok bunları söyleyelim. Bunlar güzel detaylar. Ne yapalım? Ya bırakalım. Ne varsa yüklesin. Tamam dedik. Bunları aktar dediğimiz zaman hepsini buraya aktaracak arkadaşlar. Dediğim gibi bu ekranla ayrılmayın diyor. Bu ekranla ayrılmayalım ve tüm telefonumuz, buradaki tüm bilgiler ve tüm her şey bu telefona aktarılsın ve dediğim gibi normalde bu telefonmuş gibi de Huawei Mate 40 Pro'yu da kullanmaya devam edelim istiyorum. Ben dediğim gibi tüm uygulamalar yüklensin. Biri onu kısaca size gösterdikten sonra bu kutu açılışını bitireceğim. Biraz belki uzun bir kutu açılışı oldu ama birçok insanın kafasındaki soru işaretlerini ortadan kaldırıyoruz diye düşünüyorum bu şekilde. Çünkü telefonu birçok insan bana şunu soruyor. Abi hani ben bu Huawei telefonunu aldığım zaman ne yaparım? Nasıl ben bu telefona uygulamaları yüklerim diye. Bu şekilde çok rahat bir şekilde yükleyebiliyorsunuz. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Uygulamaların gelmesini bekleyelim. Şu anda %30'da tüm uygulamalar geldikten sonra da size uygulamaları göstereceğim. Evet, şu anda tüm kurulumlarımızı bitirdik. Eski telefonumuzdaki uygulamaların hepsini, hatta oyunların da hepsini gördüğünüz üzere arkadaşlar buraya Phone Clone uygulamasıyla aldık ve çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Hangi oyunların açılıp açılmadığını da inceleme sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi bütün sosyal medya uygulamalarımızı burada çok rahat bir şekilde bulabiliyoruz. Bununla beraber işte Facebook, yani işte Twitter çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Bununla beraber WhatsApp falan kullanabiliyoruz. Çünkü kafasında insanların soru işareti var. Yani bunlar kullanılıyor mu kullanılmıyor mu diye. Arkadaşlar Huawei telefonlarının hepsini kullanabiliyorsunuz. Bu konuda en ufak bir sorunla da karşılaşmıyorsunuz. Bunu belirteyim. Bazı insanların bana sorduğu sorulardan bir tanesi var. Abi mesela Gmail'i nasıl kullanıyorsunuz diyorsunuz. Hemen bir de bunu göstereyim. Tarayıcıdan giriyoruz arkadaşlar. Gmail'e giriş yaptığımız zaman Gmail'imizi açabiliyoruz arkadaşlar. Güvenlik için diğer telefonumuza arkadaşlar bir doğrulama kodu geliyor. Onu girmemiz lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde Gmail'e de girebiliyoruz. Yani bununla ilgili de bir problem yok. Rahat bir şekilde tarayıcıdan arkadaşlar Gmail'imizi de kullanabiliyoruz. Şimdi şöyle söyleyelim ya, burada dediğim gibi yani tüm uygulamaları kullanabiliyoruz. Ya işte bankamız burada. Bununla beraber Netflix'e de buradan ulaşabiliyoruz.
Yani kafanızda eğer dediğim gibi ben Huawei telefon alırsam bununla işte Android uygulamalarını kullanabilir miyim? Eski telefonumda olan uygulamaları kullanabilir miyim diye bir eğer şey varsa kullanabilirsiniz arkadaşlar. En ufak bir şekilde de problem yaşamadan kullanıyorsunuz. Dediğim gibi Google bazı problemler biliyorsunuz yani yaşatıyor ama bunu da en azından tarayıcıdan arkadaşlar bunu kullanabiliyoruz. Şöyle söylemek lazım. Şimdi haritalara bakarken arkadaşlar yani haritalarda Yandex Maps var. Zaten şu anda onu yüklüyorum. Burada da EBA eğitim programını da görüyoruz. Yani bu noktada bu telefonu aldığınızda ya da Huawei bir tablet aldığınızda ya da telefon aldığınızda EBA ile ilgili falan da problem yaşamayacaksınız arkadaşlar. Şu anda da Yandex haritaları gördüğünüz gibi indiriyor. Zaten ben şunu söyleyeyim ya, ben özellikle İstanbul'da taksicilerin genellikle Yandex haritalar, Yandex Maps kullandığını görüyorum. Bunun daha açıkçası insanlar yani özellikle İstanbul taksiciler Google'a göre daha iyi olduğunu söylüyorlar. Yani açıkçası ben çok kullandığımı söyleyemeyeceğim ama Huawei telefonlarında da en azından bu noktada insanların kafasında soru işareti var abi, hani burada hangi haritaları kullanabiliriz diye. Açıkçası Yandex Navigasyon burada destek veriyor ve bu noktada da bence bazı yerlere göre en azından kullanan ticari olan insanların daha iyi bir performans sağladığını da söylüyor. Dediğim gibi şu anda indiriyoruz. Dediğim gibi hiç problem yok. Yani telefonda hemen hemen değil her şey var. Burada alışverişle ilgili de bir sürü gördüğünüz gibi arkadaşlar uygulama var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Sahibinden.com'u da arkadaşlar kullanabiliyorsunuz. Hatta bakın bana özel burada kendi kullanıcı adımla da giriş yapabiliyorum. Bunu belirtelim. Şimdi benim yani açıkçası telefonla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Biraz incelemeye döndü iş ama birçok insanın da kafasında bu noktada soru işareti var. Bu telefon abi işte Google yok ama kullanılır mı kullanılmaz mı diye. Abi çatır çatır kullanılır. Benim bu noktada söyleyeceğim şeyler bu kadar. Kutu açılışını bitirdik. Pil testi ve kutunun telefonun incelemesiyle karşınızda olacağız. Yeni videolarda görüşeceğiz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.